Peki Kosgeb destekli Cookiespool nedir? Kısaca bahseder misiniz bizlere?
Web sitelerinde çerezlerin açık rıza ile yönetilmesini sağlayan bir uygulamadır. Yani bazı web sitelerinde girdiğiniz zaman sizin bazı hareketlerinizi kaydeder. Çerezler aracılığıyla kaydedilen bu veriler daha sonra pazarlama gibi değişik amaçlarla kullanılabilir. Mesela bir alışveriş sitesine girdiğinizde ve bir ayakkabı arattıktan sonra değişik web sitelerinde gezindiğinizde karşınıza ayakkabı ile ilgili reklamlar çıkar.
Aynen öyle. Çok fazla başımıza geliyor. Çevremde de benim de çok başımıza geliyor bu durum.
Evet. Ee, bu nedenle K V K K ve ilgili veri koruma yasaları ziyaretçilerin açık izni almadan bu verilerin saklanmasına izin vermezler. Ee, Cookiespool tam da bu noktada devreye girer. Ziyaretçi izinlerinin yasalara uygun bir şekilde alınmasını sağlar. Cookiespool, KOSGEB'in yüksek teknoloji şirketlerine sağlamış olduğu ileri girişimci destek programına başvurmuş ve bu desteği almıştır.